Sevgili çocuklar, bu videoda ekranda gördüğünüz heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı sözcükler oluşturacağız. Bakın, burada
T ve geç
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
geçti
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
geçti
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Geçti.
Tekrar okuyalım.
Geçti.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın, burada
Dü ve gör
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
gördü
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
gördü
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Gördü.
Tekrar okuyalım.
Gördü.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın, burada
ma ve tak
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
takma
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
takma
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Takma.
Tekrar okuyalım.
Takma.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın, burada
ma ve bak
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
bakma
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
bakma
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Bakma.
Tekrar okuyalım.
Bakma.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın, burada
Gi ve bil
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
bilgi
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
bilgi
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Bilgi.
Tekrar okuyalım.
Bilgi.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın, burada
Lın ve ka
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
kalın
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
kalın
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Kalın.
Tekrar okuyalım.
Kalın.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın, burada
Mez, bi ve le
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
bilemez
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
bilemez
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Bilemez.
Tekrar okuyalım.
Bilemez.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın, burada
Li, ge ve rek
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
gerekli
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
gerekli
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Gerekli.
Tekrar okuyalım.
Gerekli.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Bakın, burada
Li, geç ve me
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
geçmeli
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
geçmeli
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Geçmeli.
Tekrar okuyalım.
Geçmeli.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın, burada
Li, me ve iç
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
içmeli
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
içmeli
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
İçmeli.
Tekrar okuyalım.
İçmeli.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın, burada
Li, gez ve me
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
gezmeli
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
gezmeli
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Gezmeli.
Tekrar okuyalım.
Gezmeli.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın, burada
Yın, kız ve ma
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
kızmayın
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
kızmayın
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Kızmayın.
Tekrar okuyalım.
Kızmayın.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Bakın burada
ri, gül ve l
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
gülleri
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
gülleri
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Gülleri.
Tekrar okuyalım.
Gülleri.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın burada
R, saç ve la
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
saçları
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
saçları
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
Saçları.
Tekrar okuyalım.
Saçları.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bakın burada
D, Çin ve İ
heceleri var. Haydi bu heceleri doğru bir şekilde birleştirerek anlamlı bir sözcük oluşturalım. Bu hecelerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bu hecelerle
içinde
sözcüğü oluşturulabilir. Öyleyse bu heceleri birleştirerek şuraya
içinde
yazalım. Haydi şimdi birleştirdiğimiz bu heceleri okuyalım.
İçinde.
Tekrar okuyalım.
İçinde.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Heceleri doğru bir şekilde birleştirerek yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.